Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. O sırada ben bir an böyle şey geldi hani bana, hoş geldin yar yüreğime, boş ver be, <laughs> el alem ne derse desin, hadi hadi hadi. <laughs> Bir an yani istemsizce geldi ve bunu gerçekten yapmak istedim niyeyse. Aa, bilemiyorum, neyse tamam. ASMR kanalında ciddiyetsiz tavırlar, gerçekten kendimi bazen kınıyorum. Kahveni içmişsin. Falına bakayım diye gelmişsin. Sen var ya sen çok fenasın. Çok fenasın tabi, baktın. Bu kadında fal bakacak tip var. Bu tam öyle bir kadın. Hemen dedin bunu değerlendirmeliyim. Ve biliyor musun, gerçekten çok iyi yaptın. Yani bence akıllı insan zaten bunu yapardı. Yani. Evet, bakayım. Yeteri kadar soğuk. Tamam, bakabiliriz. Malum biliyorsun. Sıcakken olmaz öyle şeyler. Böyle bir güzelce bir oturacak. O telve, anladın mı, bir şeklini alacak. Ben çünkü onlardan görerek yani sana bir şeyler söyleyeceğim için o telvelerin bir yerli yerine bir oturması gerekiyor. Bunun için de bir soğuması gerekiyor tabii ki de. Hazır mısın? Bak ona göre açacağım. <laughs> Hazır değilsen açmayalım yani. Hazır mısın? <laughs> Aa tamam. Böyle şey gibi oldu, hani böyle kutunda ne hissediyorsun, büyük mü küçük mü gibi oldu. Falında ne hissediyorsun bari ben de öyle sorayım. Mesela ne hissediyorsun yani? Göreceğiz şimdi bakalım senin ne hissettiğini. Tabağı da şöyle bir koyayım önce. Önce bir koyacağım. Bir dakika. Kolumu da koyacak yer bulacağım. Ah, evet. Seni gidi zavallı seni. Vallahi senin adına çok üzüldüm. Bak şimdiden söyleyeyim yani. <laughs> Sana bir şey diyeyim mi? <laughs> Ay bir dakika dur. Bu şey ormanları vardı. Neydi o? Yok yok, yurt dışında bu yabancı memleketlerde böyle bir tane orman vardı. Ne ormanıydı ki acaba o? Şimdi hatırlamıyorum. Bulursam şey yazarım şöyle şuraya bir yere. <laughs> Yazarım. İnan bana o orman bile bu kadar yılan görmemiştir. Ben sana söyleyeyim.
Bu kadar yılana ev sahipliği yapmıyordur. Emin olabilirsin gerçekten. Yani etrafını bak gerçekten yılanlar sarmış. Allah seni korusun. Daha ben ne diyeyim? Çok fena. Kız öyle değil bak şimdi. Sarışını mı dersin? Ya biliyorsun yılanın da sarı olanı var. Yeşili var, siyahı var yani. Kahverengisi var. Kız mavisi var mıydı acaba mavi renk? Ben hatırlamıyorum şimdi. Halbuki aslında o kadar da belgesel izliyorum. Mavi var mıydı ki acaba ya? Mavi yılan. Allah Allah. Yok be mavi yılan. Var mıydı ya? Neyse taşını hatırlamıyorum. Yani hani şöyle düşün. Sarışını mı dersin? Esmeri mi dersin? Kızılı mı dersin? Saçı uzun veya kısası mı dersin? Ya da ne bileyim eteklisi mi dersin? Pantolonlusu mu dersin? Kız deme öyle, yılanın bile öylesi var aslında. Sen şimdi git şuradan bir tane yılan tut. Tamam mı? Yakala getir. Ben ona 2 dakikada sana hemen kıyafet dikiveririm. O çok sıkıntı değil yani. Vallahi bak şöyle pantolonlu böyle ceket güzel bir şey dikerim ben ona. Bak o zaman gör onu. Bir de şöyle hani kalktı mı böyle. Mesela bir de onu boylu poslu gör o kıyafeti giydiğinde kravatıyla falan. Ya öyle düşüneceksin. Anlatabiliyor muyum? Ya burada gördüğün yılanları onlar gibi zannedeceksin. Vallahi bak. Yani ben bilmiyorum. Yani şimdi bak aşkısı. Bu bahsettiklerim senin etrafını bir kere çepeçevre böyle çevrelemiş şey gibi. Seni böyle neydi, abluka mıydı, avluka mıydı? Şimdi ona almışlardı, tamam mı? Sağdan gelen vuruyor, soldan giden vuruyor. Böylelerinden korkacaksın zaten de. Hani düşene de bir tekme ben atarım tarzı bunlar. Anladın mı? Ve bunlar senin en yakının. İşin kötü yanı biliyor musun? En kötüsü. Hadi dışarıdan biri olsa dersin ki gene koymaz abi koymaz neyse dersin, hani umursamazsın. Ha ne olacak ya yabancı dersin. Ama içinden olduğu zaman ya şuraya bir yere, şu duvarın olduğu yere bir tane kanayan gül koymazsam şu an yani derbeder şeklinde olmaz. Ben sana söyleyeyim. Bunlar senin arkandan bir iş çeviriyor. Nereden bileceğim kız, o kadar da değil ya. <laughs> Ben nereden bileyim. Sen düşün. Mesela bir evin araban var mı? Ya da senin üzerine kalmış bir mal varlığı gibi var mı? <laughs> Yani sen düşün o kadarını. Ya da bir güzel bir ilişkin var mı? Belki de kıskanıyorlardır, çekemiyorlardır. Ayırmak isterler, dikkat et. Hele şu sevgililer günü döneminde. Vallahi gidersin ha. Ayağını kaydırıverirler 2 dakikada. Yani ya işte bir arkandan bir iş çevirme durumları var. Ama dediğim gibi neyden dolayı yapıyorlar bunu ben bilmem. Sen bileceksin o kadarını da. Her şeyi de ben bildikten sonra yani. <laughs> Bak bunu herkes sana söylemez. Hadi gene iyisin. Bu bir tek bana özel biliyor musun? Evet. Sana 3 vakte kadar yol var. Bunu herkes söylemez yani <laughs> bence. Bence. <laughs> Şimdi şöyle. Herkes söyler ama söylediği çıkmaz. Anladın mı? O 3 vakte kadar yol bir bakmışsın sana 33 vakte kadar olur. Ama ben 3 diyorsam bil ki 3 vakte kadardır. Anlatabiliyor muyum? Sen bilirsin. Bir haber alacaksın sen. Evet. Yani nasıl bir şey biliyor musun? Hani ne iyi ne kötü. Bu da nasıl bir şey diyorsun değil mi? Yani ne böyle mutlu, seni mutlu edecek güzel bir haber alacaksın. Ne de seni böyle hüzünlendirip üzecek bir haber alacaksın. Ortası. Anlatabildim mi? Orta bir haber alacaksın yani. Kahven de zaten hani orta şekerliydi ya, oradan çıktı galiba o. Ben o kadarını bilemem yani, orta şekerli olduğu için tahminimce gelecek olan haber de orta seviyede bir şey olacak galiba. Biraz matematiğini kullanman lazım yani, çok saf diriksin sen. Bu tarz şeyler matematik istiyor yani, kahve falı falan. Yani sen anlamıyorsun da ben <laughs> ustası olduğum için zaten şu an sen o taraftasın, ben bu taraftayım. Okey. Orta halli dediğim gibi bir haber alacaksın. Yani bu seni ne üzecek ne sevindirecek. Ama seni en yakının olan biriyle böyle fikir ayrılığına sokacak. Ben bilmem o kadarını da, en yakının kimsenin. Sen düşün bul. Herkese de yakınım dersen başına gelecek iş var, ben sana söyleyeyim. Vallahi bilmiyorum. Şurada bir balon var. Patlattım. Öyle derler, göz var gibi. Ben göz var patlatayım, anladın mı? İşte bu benim usta olduğumu gösteriyor. Sen bana inanmıyorsun ama ben bu konularda ustayım. Aa, bir tane sen bence bir yolculuğa çıkacaksın biliyor musun? Bir yol görüyorum ben burada, evet. Şimdi 3 vakte kadar dedim ya, 3 vakte kadar işte bir yol var, bir yere gideceksin. Bir de bir haber alacaksın dedim ya sana, orta halli bir haber. Bence sen bu haberi aldıktan sonra yola çıkacaksın. Yola revan olma vakti kızım. Yola revan olma vakti. Hadi bakalım. Sen düşün. Ha, uzaklardaki deden mi öldü acaba? Ha? Hani Mısır'daki dedem öldü, bana bir yer bıraktı. Ha, düşünsene sana piramit bırakıyormuş. <laughs> Ay kız alemsin var ya. Gerçekten harikasın. Öyle bir şey olursa beni de çağır yani. <laughs> Birazcık şey yapayım. Eğleniriz ya da benim üzerime de artık yapıverirsin bir tane. Bu sana bahsettiğim dedim ya, etrafını yılanlar böyle sarmış diye. Bir tanesi senin böyle boğazına doğru geliyor. Böyle geliyor gibi. Eli de böyle görüyorum orada ben.
Kız siz miras kavgasına tutuşmayasınız harbiden. Varsa öyle bir şey bana da söyle. Yani benden saklama. Bir tane adam görüyorum, tamam mı? Ya az önceki kız yani o kadındı galiba senin boğazına doğru sarılan. Bir tane adam görüyorum. Seni bu içinde olduğun durumdan gelip kurtarıyor. Ne bileyim ben. Yani şimdi içinde olduğun durumu sen bileceksin. Senin ben sana olabilecekleri söylüyorum. Senin hayatını bilemem sonuçta. Bunu sen bileceksin. Seni gelip bu adam kurtarıyor. Tamam mı bacım? Evet. Sana mutluluk vaat ediyor. Aa, ama sen adama inanmıyorsun. Tamam mı? Ya ben öyle görüyorum burada. Aa, bir dakika dur. Sen adama inanmıyorsun ama sonra çok pişman oluyorsun inanmadığın için. Ama iş işten geçmiş oluyor. Çünkü bir kere zaten etrafını yılanlar çevrelemiş. Yani ne yapacaksın? Nasıl kaçacaksın? Kaçacak deliğin mi var? Delikte olmadığına göre kız delik olsa kaçırlar zaten, yılan oraya da giriyor. <laughs> Ay, ay sen de var ya gerçekten. Bu gittiğin yolculukta da nereye gideceksen artık orada işte seni bir şey bekliyor ama ben ne olduğunu bilmem. Bacım bir dakika. Bak şimdi beni sinir ettin. Sana diyorum ki senin başına gelebilecek olan olayları anlatıyorum. Sen benden istiyorsun ki işte ne olay gelecek başıma, nereden ne haber gelecek, hangisi kim bana ne yapacak. E bunları ben söyledikten sonra ne anlamı kalıyor? Ha bacı, ha ne anlamı kalıyor? Zaten ben onları bilebiliyor olsam yani ben burada mı olurum sence, bu mevkide mi olurum? Biraz da lütfen artık mantıklı düşünelim ya. Biraz matematiğini kullan. Fal bir matematiktir. Ben sana işaretleri veriyorum. Onları böyle puzzle gibi birleştirmesi sana kalıyor. Bana ne be? Bana ne senin hayatından? Vallahi bak bakmam. Bak vallahi bakmam ha. Kendine gel o zaman. Kendine gel artık, yeter. Pişman ettin ya. Verdiğin şurada 3 kuruş. Bir de boş boş konuşuyorsun benden 5 kuruş ister gibi. Koş kes. Ay Allah'ım içim şişiyor. Devam edeyim mi istiyor musun yoksa burada bitireceğim. Tamam o zaman. Nerede kalmıştım dediğim gibi o yola sen gidiyorsun. Zaten sen o yolun yolcusu olmuşsun. Hadi neyse. Başka da bir şey demeyeceğim ha. Oraya gidiyorsun. Orada seni bir şey bekliyor. Artık işte dediğim gibi yani onu ben bilemem.
Ama o beklediğin şeyden dolayı da mutlu oluyorsun. Hadi gene iyisin. Hadi gene iyisin. Sen var ya, sen çok fenasın. Bir şekilde sıyırmasını buluyorsun. Benim etrafımda bunca yılan olsa ben var ya direkt yani öbür tarafa gitmiştim. Direkt böyle boynuma asar vurur şey yapardım yani. Sen bunca belanın, bunca olayın içerisinden çıkıyorsan sana helal olsun. Vallahi helal olsun sana. Ne dirayetli kadınmışsın. Neyse şu tabağı da akıtalım da. Bakayım tabağında ne çıkacak. Bakayım. Sana kötü bir haberim var. Hani az önce dedim ya, iyi bir haber alıyorsun, bir aydınlığa, ferahlığa çıkıyorsun gibisine bir şey demiştim ya, hatırladıysan. Zaten şimdi söyledim, hatırlamamam mümkün değil. Ona çıkıyorsun ya. Ya bu tabak onun devamı gibi düşün ya. Yani nasıl ki bazı şeyler part 1, part 2, part 3 gibi. Bu da işte bunun part 2'si. Yani fal bir matematiktir. Gerçekten sen şaka gibisin ya. Vallahi sen şaka gibisin. Anlatamıyorum 2 saattir sana bunu. Hepsinin bir bağlantısı var. Şimdi part 1'e baktım. Part 2'si bu da yani. Bir dur. O şeye çıkacaksın ya. Çıkamayacağım bacım. Yo, çıkamıyormuşsun. Yani şey gibi düşün, hani bu karşıdan karşı. Yok öyle değil. Bak nasıl düşün biliyor musun? Çok güzel bir örnek vereceğim. Şimdi tam karşıdan karşıya geçerken araba çarpacak gibi oluyor da ama kurtuluyorsun. Tam kurtuldum diye sevinirken böyle gidiyorsun ya, tın tını pın tın tın tını pın tın gidiyorsun ya. Lay lay lom şekilde pat çatıdan böyle bir tane tuğla düşüyor böyle kafana, hop gidiyorsun. Aa, bu da öyle bir şey oldu işte. Yani hani feraha çıkacaktın, çıkamayacaksın bacım. Ben mi çıkartmıyorum seni, çıkıp fal işte çıkamayacaksın, ben mi çıkarttırmadım? Öyle diyor. Çıkacaksın diyor burada. Burada da diyor ki tam çıkacağını zannettiğin an diyor. Yani öyle yazmıyor hani. Hani işaretleri söylüyorum ben, hani çıkacağın an işte bir şeyler olacak falan filan. Hani engellenecek, hani o tekrardan böyle bir şey olacaksın yani, tırt. Anladın? Yani bunca yılan boşuna değilmiş hani. Falın özeti bu. Adamı sinir etme. Kırtacaksın şimdi bana da şeyi.
Bardağı. Konuşamadım da. Yani bunca yılan boşuna değil. Ben zaten az önce söylemiştim, bunca yılandan da sağ kurtulan yani helal olsun derim ben. Ama kurtulamazsın işte bir şekilde böyle anakonda gibi sarı verirler adamın etrafına. Anladın, tamam neyse. Bu kadar yeter bence yani, senin için karardıysa benimki de karardı. Burada bunları gören benim. Asıl benim kararması gerekiyor. Bu kadar, bugünlük bu kadar yeter gerçekten. Başka bir falda tekrardan gelmek istersen görüşürüz. O zaman umarım o zamana kadar daha iyi şeyler olur yani. Hayatında biraz değişiklikler olsun canım. Biraz sana bak burada ipuçları verdim. Etrafında yılanlar var dedim. Bunların kim olduklarını öğren. Hayatından bir çıkar. Ona göre davran ki belki de daha sonraki gelişinde falın daha aydınlık ve güzel çıkar. Aslında her şey senin elinde, biliyor musun? Yani bu fal falan mevzusu değil. Bak az önce söylediğim lafa geliyoruz. Fal bir matematiktir. Anladın? Yani bunlar zaten senin elinde. Yap. Aydınlığa çık. Okey. Ha benden seni direkt aydınlığa çıkartmamı bekliyorsan çok beklersin. Tamam neyse. Öpüyorum bebeğim, tamam mı? Başka bir falda, başka bir videoda görüşürüz inşallah. Kendine çok iyi bak. Dediğim gibi etrafındakileri temizle, öyle gel, tamam mı? Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Hadi hadi bay bay. Hadi.